Gel, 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 gel. Kardeşin nerede kardeşim? Gel buraya. Gel. Hiç oralı olmuyor. Kardeşi nerede bunun? Arkadaşlar bunlar çok uysal. Anneleri de çok uysal. Anneleri geldi. Annelerini alın kucağınıza, sevin. Gayet akıllı, çok akıllı. Artık emzirmiyor. Sütü kalmadı artık. Sütü bitti. Gel. Gel buraya kirli gel. Bu bizim kirli güzelimiz. Gel. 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 Diğer tarafa götürelim, orada yemeklerini verelim. Gel. Gel. Gel anası kılıklı gel. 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 Gelin buraya gelin, buraya gelin. Gel. Kardeş de gelsin. Gel hadi sen de gel gel. Gel. Yok öyle, biraz sevelim ondan sonra. Biraz sevelim seni. Şöyle biraz kucakta görsünler seni ondan sonra. Gel. Gel. Bu artık büyüttü arkadaşlar yavrularını. Gel. Gel. Gel bakayım gel. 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 Yemeği vermezsek gelmeyecekler. Gelin buraya. Gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Yemeklerini verelim en iyisi. Gel. Gel hadi gel. Yoksa siz gelmeyeceksiniz. Bugün konserve vermeyeceğim arkadaşlar. Kendi hazırladığım bir yemek vereceğim. Suyu gitti hep. Yavrular acıkmış. Anne kedi oralı olmuyor. Hadi. Ya, kavga etmeden, kavga etmeden. Durun. Arkadaşlar suyunu hep döktüler. Çiçekler. Şimdi burayı bir de temizlemek var. Neyse yemeğini yesinler, temizleriz. İnsanlar kızmasınlar bize. Burası bir binanın girişi arkadaşlar. Burayı temiz tutmam gerekiyor ki tepki görmeyelim. Yesinler yemeğini. Tabağını bu bitirmeyecek muhtemelen. Tabağı bırakırım oraya. İçinde et kalsın. Burayı da temizleyelim. Şimdi normalde şurada arkadaşlar. Bakın su kapları falan orada. Burada verdim. Orada çok ses var diye korkmasınlar diye burada verdim. Da döktüler. Tamam. Anne kedi yemedi. Biraz yaş mama bırakalım ya. Anne kedi yemedi. Beğenmedin mi sen? Biraz da yaş mama bırakalım. Yesinler. Gel. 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 Bunu yaş mamaya alıştırdım. Sürekli onu arıyor.
Şimdi sürekli buralarda kuru mama yiyorlar arkadaşlar. Sürekli kuru mama yedikleri için yaş mamayı çok seviyorlar. Neyse sen onu ye. Bunu ben hazırladım, tavuk ve ciğer. Ve anne kediyi yaş mamaya alıştırdım. Biraz daha tok sanırsam, çok yemek istemiyor. Hadi bakalım. Yiyecek mi anne kedi? İştahsız gördüm anne kediyi. Şöyle bir bakalım. Ben şöyle ileriye götürürüm. Orada yesinler. Daha sonra dönüşte bu tabakları toplarım. Burada bitirsinler. Diğer kedilerime gitmem gerekiyor. Gelin. Gel. Tamam, diğer yavru da geldi. Tabağı buraya bırakınca o da geldi. Gel. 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 Gel buraya. Yemeğinizi oraya götürdüm. Gelin. Tek tek hepsini oraya alalım, orada yesinler. Bırak yerdekini, onu temizleyeceğim ben, bırak. Şimdi kızarlar bize temizlemezsek. Tamam. Bakın bu sefer de hepsi ciğere geldi. Ne oldu böyle? Bu sefer de yaş mamayı tercih etmediler. Hadi. Neden korktun sen? Hı? Boncuğum neden korktun? Bak bakayım bana. Bana bak. Niye korktun? <laughs> Diğeri kızıyor. Tamam. Direkt araya girdi bak. Tamam. Bunlar burada yesinler arkadaşlar. Suları var. Su problemi yok. Süt bırakmışlar buraya. Yok, bu sulandırılmamış. Bunu kaldıralım buradan. Bunu da götürüp atalım. Bu bozulmuştur zaten burada. Bunlar yesinler, diğer kedilerimize bakalım. Kaçıyorlar, kaçıyorlar. Hepsi kaçtı arkadaşlar. Bakın biri içeride. Tam olarak görünmüyor ama. Gel. Geliyor. Bak. Gel. Gel. Şimdi çağıralım gelsinler. Bakın mavi gözlü geldi. Hatırladınız mı mavi gözlüyü arkadaşlar? İşlerinden biri mavi gözlüydü. Hatırlamışsınızdır. Biz yemeklerini bırakalım, onlar tek tek gelirler.
Bunlara çok bırakacağım. Burada acıkıyorlar yoksa. Gel. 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 Mavi gözlümüz geliyor yavaş yavaş. Gel hadi. Hadi gel. Biraz daha yakınlaştıralım yemeği. Gel güzel gözlüm gel. Geleceksin elinde sonunda. Şimdi tek tek gelecekler. Bakın arkadaşlar, her yere kuru mama bırakıyorlar. Ben o yüzden elimden geldiğince yaş mama veyahut da kendim bir şeyler hazırlıyorum. Bakın her yer olabildiğince kuru mama yemiyorlar artık. Şimdi bu geldi, diğerleri de gelecek tek tek. Hadi gel. Annelerini göremedim ama. Anneleri yok. Muhtemelen anneleri ya ikinci çiftleşmeyi yaşadı ya da buralardadır. Mavi gözlüm geliyor, mavi gözlüm gel. Gel. Bakın gözlerini görüyor musunuz? Önce suyunu alıyorlar. Diğeri de gelseydi. Gel hadi. Ha. Tamam, o da geliyor. Gel. Gel. Bakın tek tek geliyor. Yavaş yavaş geliyor. Anneleri de gelir mi acaba? Korkarak geliyor. Gel. Anneleri de gelseydi çok iyi olurdu. Bakalım bir annelerini bekleyelim. Gelsin. Şu gözlerin güzelliğini görüyor musunuz? Şu mavi gözlüğü. Annesini çağıralım. Bunları ürkütmeden. Bakın bu alandalar arkadaşlar. Burası boş bir alan. Tamam, bu taraf yol ama bu alan açık. Geniş yani. Tamam, korkmayın korkmayın, gel. Kaçtı Tekiroğlu. Ha bakın tekrar geliyor. Kafayı çıkarttı geliyor. Gel buraya. Yaramaz seni, gel. Mavi gözlüm. Nasıl arkadaşlar, büyümüşler değil mi? Bunları en son sanırsam bir buçuk ay önce falan gördünüz galiba. Bir ay kadar oldu. Bir veya 1,5 ay oldu. Anneleri artık bırakmıştır bunları ya. Yalnız bırakmıştır.
Ne oldu? Mavi gözlüm yemeyecek mi? Ben iştahsız gördüğüm zaman huzursuz oluyorum arkadaşlar. Şu anda hastalık da var. Acaba diyorum hasta mı? Neden yemiyor? Gel. Tabağı olduğu gibi burada bırakacağım arkadaşlar. Burada başka kediler de var. Yalnız bunlar değil. Başka kediler var. Onlar da gelir. Onlar da yer muhtemelen. Biraz sonra kokuyu alan gelir. Bir bakayım çevreye, başka kedi var mı görünen? Arkadaşlar annelerini göremedim. Anneleri yok. Ürküyorlar. Durun gelsinler. Diğerleri kaçtı arkadaşlar. Yalnızca mavi gözlü kaldı. O da sadece suyundan alıyor. Biraz yani böyle sakin gördüm ama ben bir üstüne yürüyeceğim. Vereceği tepkiyi merak ediyorum. Kaçsın, önemli değil. Daha sonra gelir yer. Ben bir üstüne yürüyeceğim. Nasıl bir hareketlilik var mı? Canlı mı? Ona bir bakacağım. İyi misin? Ha? Biraz durgun gördüm ama bu genelde biraz sakin, sessiz. Umarım iyi olur. Bir sorun yoktur. Tamam. Bakın diğeri de burada. Şu anda meşgul, oyun oynuyor. Gitti. Bu da gitti. Tamam arkadaşlar, gelip bunu yiyeceklerdir burada. Bu kadar yeterli.